Baskil Belediyesi ve Baskil İlçe Teşkilatı tarafından iftar yemeği düzenlendi. Programa katılan Elazığ Milletvekili Tahir Öztürk, milletvekilleri ve teşkilatlar olarak Elazığ için birlik ve beraberlik içinde çalıştıklarını ifade ederek Baskil Meslek Yüksekokulu'nun iki bin on yedi yılında tamamlanacağını söyledi.
Baskil Belediyesi ve Baskil İlçe Teşkilatı tarafından iftar yemeği düzenlendi. İftar yemeğine AK Parti Elazığ Milletvekili Tahir Öztürk, Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat, İl Teşkilatı, İlçe Teşkilatı ve vatandaşlar katıldı. İftar yemeği öncesi Elazığ Milletvekili Tahir Öztürk, ilçe esnaflarını ve vatandaşları ziyaret etti. Programın açılış konuşmasını yapan AK Parti Baskil İlçe Başkanı Hüsnü Kalkan, iftar yemeğinde emeği geçenlere teşekkür etti.
Bu iftar programını düzenlemesinde Sayın Belediye Başkanıma katkılarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde şöyle buyurmuşlardır. Allah bu ayda günahları bağışlar, duaları çokça kabul eder. Eğer ümmetim Ramazan ayında kendileri için neler olduğunu bilselerdi, bütün senenin Ramazan ayı olmasını isterlerdi. Rabbim hepinizin dualarını ve ibadetlerini kabul etsin.
Baskil Belediye Başkanı İhsan Akmurat da belediye olarak vatandaşların huzurlu yaşamaları için çalışmalarına aralıksız şekilde devam ettiklerini söyledi.
İlçemizde sizlerin daha huzurlu bir Ramazan ayı geçirmeniz için belediye olarak elimizden geleni yapıyoruz. Gerek altyapı, gerekse üst yapıya ilişkin hizmetlerimizi belediyemizin bütçesi doğrultusunda siz değerli aziz Baskilli hemşerilerimize sunmaya çalışıyoruz. İnşallah daha da hizmetlerimizi arttırarak sizlerin hizmetinize sunacağız. Bizlerin bu hizmetleri sizlere getirirken başta milletvekilim olmak üzere diğer milletvekillerimizin bizlerin yanında olduğunu ifade etmek isterim. Gerçekten altı yedi aydan itibaren seçimden sonra gerek Ankara'da, gerekse Elazığ'da, gerekse yüz yüze, gerekse telefonlarla sayın vekillerimizi aradığımız zaman Baskil'in sorunlarını intikal ettirdiğimiz zaman hep yanımızda olduğunu ifade etmek isterim.
Elazığ Milletvekili Tahir Öztürk ise milletvekilleri ve teşkilat olarak Elazığ için birlik ve beraberlik içinde çalıştıklarını ifade ederek Baskil Meslek Yüksekokulu'nun iki bin on yedi yılında tamamlanacağının müjdesini ilçe halkına verdi.
Ramazanınız mübarek olsun. Bu mübarek ayda bizi de burada beraber olduğumuz için onun da ayrı mutluluğunu yaşıyoruz. Ben belediye başkanımıza, ekibine, ilçe başkanımıza bu organizasyondan dolayı çok teşekkür ediyorum.
Baskil'de demin sordum. İlk defa böyle bir organizasyon. İnşallah bu gelenek haline gelir. Ramazanların bereketi, feyzinden faydalanmak üzere böyle bir davet yapmaları çok güzel bir olay. Hep beraber olduk. Yıllardır beraber görmediğimiz, sizde, siz, ulaşamadığımız insanlarla sizlerle beraber olduk. Bundan sonra da inşallah oluruz. Biz biliyorsunuz geçen sene iki seçim geçirdik. Bir yedi Haziran, bir Kasım. yedi Haziran'da Elazığ'da istenilen neticeyi alamadık ama bir Kasım'da siz yedi Haziran'da da destek vermiştiniz. Ama bir Kasım'daki desteğinizden daha fazla olduğunu gördük ve biz sizlere çok teşekkür ediyoruz. Çünkü eğer sizlerin, diğer ilçelerin, merkezdeki seçmenlerimizin, vatandaşların desteği olmasaydı biz Elazığ'da dört sıfır yapamazdık. Ve şuna inanın ki dört arkadaşımızla beraber, teşkilatla beraber biz seçimden önce de söyledik. Birlik beraberlik içinde, şimdi o birlik beraberimiz devam ediyor. Milletvekili arkadaşlarımızla bir ayrı gayrımız yok. Onların da selamları var, üzerimize kalmasın. Ben e, dün rektörle görüştüm. Zaten ihalesi yapılmış. İnşaat da başladı. iki bin on yedi e, Temmuz ayında inşallah bitecek. iki bin on yedi on sekiz öğretim yılında da yetişecek. iki bin yedi yüz metrekare, on tane sınıfı, laboratuvarı, kantini, toplantı salonlarıyla mükemmel bir meslek yüksekokulu olacak. Yani Baskil'e layık, Baskil halkının talepleri, isteklerini karşılayacak bir meslek yüksekokulu oldu. Belediye başkanımız ve ilçe başkanımız söyledi. Sizin bu bir yolunuz var. O yolu da biz taahhüt ediyoruz yapmayı. on dört kilometre. E, muhtarlar da söylemişti ihtiyaç olduğunu, o yolun yapılırsa Baskil'in daha rahat olacağı, daha kısa yoldan gideceğini. Dolayısıyla o konuda inşallah o yolla ilgili de çalışmamız devam edecek. Ama hemen bu sene söz vermiyoruz. Önümüzdeki sene inşallah onları yavaş yavaş o yollar yapacağız. O bizim boynumuzun borcu.